Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Polo'nun tüm reklamlarını puanlayacağız. Sonra bir tane oyun oynayacağız. İlk önce Polo'nun bir tane en komik Polo'nun en Polo'nun tüm reklamlarından en komiğini puanlayacağım. İnekliğe 5 veriyorum. O böyle pola kafalarda ya da 2 veriyorum. Hiç alakası yok ya. Şimdi gelelim en sevdiğime. İşte bu. En sevdiğim reklam. Onda 10 yani bakın. Kedinin atlayışına bakın. Siz kedinin atlayışına bakarsanız direkt gülersiniz yani. Şu kedinin atlayışına bakın. Hamamda kızları almış. Evet. İşte tam olarak. Tamam. İşte tam olarak bu kedi. Evet tamam, şimdi silebilirim. Tamam şimdi. Arkadaşlar ben de bu uygulamaya yeni alışıyorum. Mobizen gibi kullanıyorum ama resim çizmek gibi var. Mobizen'den daha güzel. Şimdi sizinle balık tutma oyunu oynayacağız. Olta diye bir oyun gelmiş. Çok güzel bir oyun. Ama arkadaşlarla oynanılmıyor. Balık tutabilirsiniz. Şimdi benim balıklarımı göreceksiniz oyunda. İsterseniz bunu hileli de indirebilirsiniz. Yani APK de indirebilirsiniz. Ama APK indirmiyorum. Kendi emeğimle oynuyorum bu oyunu. İsterseniz APK ile yükleyebilirsiniz. Oyun ismi Olta. Şimdi ben size göstereyim. Bir de biraz hastayım ben. Şimdi size balıklarımı göstereyim. Borneo Denizi. Ben bu kadar balık tuttum. Akdeniz, Koral Denizi, Bering Denizi, Karayip Denizi, Kuzey Denizi, Arap Denizi, Florida Boğazı, Mauritius, Malaka. Ben eskiden bu oyunu APK ile oynuyordum. APK'deyken balina varmış abi oyunda. Gene balinayı bulayım. Bu değildi balina. Buna balina varmış.
Balina bu muydu? Yok. Bir tane balina vardı ya. Yok. Bir tane balina vardı. Balina. İşte bir de oyunda balina var ama eskiden oynarken balina vardı. Şimdi sizinle birlikte balıklarıma bakacağız. Burada Kokos diye bir, Jojos diye bir şeyim var. Şimdi buradan ücretsiz yem atıyorum. Hepsini göreceğiz. Şimdi Avustralya benekli, Tayvan Tayı, Avustralya benekli, bir tane daha var. Bu ikisinden birisini sileceğim. Şapkayız. Şapkayız. Çizgili marlin. Talan kraliçe balığı. Testere levreği. Şimdi sizinle balık tutalım. Bir de yapmıyorsun. Balık tutmak gerçekten de çok zor. Tam yeşili durdurmam gerekiyor.
Yes!
Güzel. Ama yeşile durmadı. Hadi. Eşim balık o şeyde gördüğünüz gibi. Oyunları bilenler like atsın. Bu oyunu oynayan like atsın. Bir de bu bize sponsorluk verdiği için teşekkür ederim. Evet tuttum. İki Tayvan tayı. Şimdi bu balık satsak 96 lira verecekler. Buna bastığımızda böyle çırpınıyor. Ama sürekli basmayın. Sürekli basarsan çıkar. Serbest mi bırakalım, satalım mı, akvaryuma mı ekleyelim? Benim akvaryumumda bu olduğu için satalım. Buna böyle basarsanız, bir sürü şey olur. Neydi? Buna bir sürü basarsanız. Ay ne yapıyorum ya? Buna bir sürü basarsanız şey olacak. Oltayı koparacak. Ya satacaksınız ya serbest bırakacaksınız ya da ekleyeceksiniz. Bir de serbest bıraktığınızda da para geliyor. Eklediğinizde de para geliyor. Ama satıyorum. Şimdi sonra markete inip buradan bir şeylerimizi güçlendirebiliyoruz. Yani çok güzel bir oyun, oynamanızı öneririm. Oynamanızı öneriyorum. Bakın öneriyorum. Öneriyorum.
Ve buradan oltaları, balıkçı marka yemleri. Ben kancadan 5 tane aldım. Balıkçılık makarnadan bir tane almışım. Oltalardan 2 tane almışım. Şimdi paramızı biraz harcamamız lazım. Yeme verdim, yeme veremiyorum. Çizgiler veremiyorum. Balıkçılık makarna hiç veremiyorum. Kanca verem. 5 tane kanca yine alıyorum. Şu kanca ne işe yarıyor bilmiyorum. Ben yeni başladım aslında. Haritadayız. 5 levele geçtiğimizde bu denize geçebiliyoruz. Mauritius denizi mi? Burası Mauritius denizi mi? Aa, ilk Mauritius denizi balığımız hayırlı uğurlu olsun. Biz şu anda buradayız. En yüksek şu anda bu. En yüksek bu şu an. Mauritius'te en yüksek o. Bir de Borneo Denizi. Tamam anne bekle. Sonra Mauritius, Florida, Arap Denizi, Kuzey Denizi, Karayip Denizi. Bekle. Tamam. Bu kadar. Şimdi ben ilk Mauritius Denizi balığını tutuyorum. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah. Mükemmel. Tam yeşile duruyor benim için. Hadi Mauritius. Ah, Special yazdığında o balık yok şu an. Oo, abi çok güzel bir balık tuttum.
Hadi.
Tamam. Tamam olsun, çok güzel bir balık tuttum.
Tamam.
Tamam anne. Tamam Asya. Asya gel. Göremeyeceğim balığı, gel. Arkadaşlar. Bakın yanında Asya var.
Evet. Ben
Asya, Asya koş bak. Asya bak. Ekliyorum akvaryuma. Geldim. Arkadaşlar videoyu durdurmak zorundayım. Bye.